Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Mekasidu şeria'nın dersine devam. İza alimna enne illeten nehyi an bey'il cüzzafi bil mekil. Bey'il cüzzaf tahminen keyle satılıyor ya. Bu caiz değildir. İlleti nehi nedir? Bi tariki istinbatil ille hiye cehlu ahadil ivadayn. Sen tahminen satıyorsun ya, cehil girer. Bu mu fazla, bu mu fazla? Ondan dolayı nehyedilmiştir. Ve izâ alimna enne illete ibahatil kıyami bil gabni thabit bin nassi kavlin nebi sallallahu aleyhi ve sellem lirraculi lezi kâle lehu inni uhda'u fil buyuʼ. Allah Resulü adama dedi ki, peygambere dedi ki birisi inni uhda'u fil buyuʼ. Ben dedi kandırılırım ya Resulallah. İza baya'te kul la halabedi. Baba. Baya'te birisiyle alışveriş yaparken kandırma yok. La halabe. Böyle diyeceksin. Buradaki illet ne? Hiye nefyul hadi'a beynel ümme. Mesela hadi'ayı kaldırmaktır. Nefyul hadi'a. Demek halal olanlar var. Bazı noktalar var. Seninle alışveriş yapıyorum. Tabii sen biraz zarar edebilirsin. Bu caizdir. Ama seni kandırarak yaparsam bu caiz değildir. Allah Resulü niye bu hadiste dedi ki nehyedilir? İlla beyde birisi kandırılır, öyle değil. Alışverişte birisi kandırılmaz mı? İlla birisi bir tarafta zarar eder. Ya müşteri ya bayi. Demek hadiaya gitmediği müddetçe caizdir. İllet burada hadiadır. Resmen birbirini kandırmak. Açık kandırma diyelim ha. İzâ alimna hâzihil ilel kullaha. Sen bu illetleri iyi tahlil ettin mi? Hepsi istahlasna mina maksaten vahiden, bir noktaya varacaksınız. İbtalul garadi fil muavadat. Garar olmaması lazım. Muavadat demek alışveriş karşılıklı. İslam hukukunda garar olmamalı. İslam hukukunda birbirini kandıramazsınız. İşte bu illetleri bile bile araştıra araştıra seni iptalul garar fil muavadata gelirken buna ne diyorlar? Mekasidü şeria diyorlar. Ve sana bir ipucu verdi.
Ala zalik felem yebqa hilafun, hiçbir ihtilaf yok. Fi enne kulle muavadatin iştemelet ala hatarin ev gararin fi themen ev musemmen ev ecel fehuve muavada batile. Hâzâ min babi tef'ilil mekasid-i şer'iyye. İşte makasid-i şeriayı tef'il etmek, çalıştırmak budur. Sen bir garar yaparsan semende ya da müsemmen olan eşyada ya da ecel müddede açık bir garar varsa kesinlikle İslam'da memnu'dur, menhiyun anhudur. İnşallah buraya kadar anladınız. Demek illetleri bilirseniz nehin illeti makasid-ü şeriayı öğrenebilirsiniz. Misalun ahar. En na'leme enne illeten nehi an bey'it ta'ami kable kabdihi. Şimdi ben Emrullah'tan bir şeyler aldım. Ben kabd etmeden satamam. Bak önce kabd edeceğim, sonra onu başkalara satacağım. İlleti nedir? Hiye talebur ravaci ta'ami fil esvak. Çünkü sokaklarda durmadan enflasyon, devalasyon, ravaç var ya, ilerliyor. Önce alacaksın, senin mülkün sayılır. Emrullah'da olduğu anda fiyatlar değişir. Arı yanına sabit edeceksin, sonra satacaksın. Bu benim bildiğim kabıt edilmeden satılmaz diyen Şafii ve Hanefilerdir. Malik'e göre caizdir. Ve enne illeten nehyi an bey'it ta'ami bit ta'ami nesiyeten. Şimdi ben Emrullah'tan 5 kilo buğday alırım. Yarın diyorum 5 kilo vereceğim. Ben nesiye deni yarın vereceğim. Nesiye bu. İlleti nedir? Bu da caiz değil. Nehi hiye en la yebqa ta'amu fi zimme yefutu ravacuh. Şimdi taam orada zimmette kalmaz. Ravaç diye bir şey kalmadığından dolayı bu biraz daha elleti iyi tahlil ederseniz bunun elleti de bildik. Bak Emrullah'tan 5 kilo şimdi alırım, yarın veririm. Bu her an ravaçtan da ilerleyebilir, yok da olabilir. Ravaç yani satılıştan, sokaktan. Ve enne illeten nehi anil i'tikari fi ta'am. Şimdi stok, ihtikar stoktur. Yani Allah Resulü demiş stok yapamazsınız. Nedir? Neden illet ne? İklalu ta'ami minel esvak. Dedi sokakta eşyaları, taamı azaltmaktır. Stok yapa yapa herkes stok ederse ne olur çarşı? Taam diye bir şey kalmaz ki.
İlleti bu. Şimdi buranın tüm illetlerini bildiniz mi? Bildik. Nehin illetini araştırıp anladınız mı? Anladık. فَبِهَذَا الْاِسْتِقْرَاءِ يَحْصُلُ الْعِلْمُ بِأَنَّ الرَّوَاجَ الطَّعَامُ وَتَيْسِيرْ تَنَاوُلِهِ مَقْصَدٌ مِنْ مَقَاصِدِ الشَّرِيعَةِ. Bu istikranın neticesinde bir ilim hasıl olur. Sokakta insanların rahat yaşama İslam'ın maksadıdır. İslam toplumun maslahatı için bir dindir. İslam toplumun iyiliğini istiyor ha. Toplumun iyiliğine, sokakın iyiliğine, alışverişe zarar veren her şey menhi anhudur. فَنَعْمَدُ اِلَى هَذَا الْمَقْصَدِ نَجْعَلُهُ aslan. Bir de bu maksadı asıl yaparız. Maksadı şeria bu. Nekul inne'r revace innemâ yekûnu bisuverin minel muavadat. Evet. Ravaç var yani sokakta her şeyin olması bu muavadatla olur. Vel iklal ise yekunu bi suver uhra minel muavadat. İzin nasu la yetrikune tebayu'. Tebayu demek alışverişi millet terk edemez. İlla alışveriş olur. Fema adel muavadat la yukhşa adamu revacı taami fi. Bunu hepsi muavadata indiriyor. Karşılıklı bey var ya. Evet, ve lidhâlike kulna tecuzu şerike ve tevliye vel ikale fi taami kable kabdi. Şerike kable kabd olur. Tevliye. Tevliye ne? Yani ben ne kadar almışsım o kadar sana vereceğim. İkale ne? Pişman olma. Buna beyde ikale diyorlar. Hâzâ yu'addu min tef'ilil mekâsidi eyda. Bu da mekâsid-ü şeriayı çalıştırmaktır değerli kardeşim. Bakın yine illeti nehi bir yerden bilirseniz, tüm illetleri toplayıp bir noktada varırsanız, biz ona tef'ilül mekasıd, mekâsid-i şeria anlaşılmıştır. Bir tane daha okuyacağız. Ve min istikra edilletil ahkami yettadi'u kesretul emri bi etkir rikab. Şimdi iyi edilleti ahkamı istikra ederseniz, araştırsanız, Allah'ın ve peygamberin sözünde ketretul emri bi etkir rikab, köleyi azat et, köleyi azat et, birisini döversen köleyi azat et, birisine tokat atarsan köleyi azat et, kefaret verirsen köleyi azat et, zekat verirken köleyi azat et. Sen bu dinden ne anlıyorsun? Ellezî dellena, bize yol gösterir. Ala enne min mekâsidi şeri'a husulel hürriye ve in kâne yu'addu minen nusus. Evet, nuslardan da anlaşılırsa gaye burada İslam hukuku mesele insanın hürriyetidir. Mesela bazı örgütler çıkmış, Irak'ta, Suriye'de durmadan insanları cariye yaparlar, köle gibi satarlar. Bunlar bizim dinimizi anlamamışlar. İslam'ın hukuku, kafirler bizden cariye almazsa biz hay hay almıyoruz. Kafirler bizi istirkak uygulamazsa biz zaten kimseye uygulamayız. Onların uyguladığını tedavi eder bizim dinimiz. İşte bu mekasıd-ı şeriayı bilmezsen sen de yeni bir din çıkartıyorsun ve alem-i İslam'da, dünyada Müslümanları rezil edersin. Hâzâ tarik li isbatil mekasıd için ve in kâne yeşteriku ma'a ta'lilil ahkâm ellezî sabak illa ennel evvel ta'lil li hükmün vahiddir. Bir hükmü vahide illet getirmek. Ama huna fe ta'lil ahkâmin kesîre ve istihraj mana cami' mina. Bak çok illetleri getirirsin ahkamlara, sonra bir noktaya varırsınız. Ve lihâzâ kâne hâzel ahîr akva minel evvelden, birinci noktadan daha güçlü. لِأَنَّ تَضَافُرَ الْأَحْكَامِ وَأَدِلَّتِهَا عَلَى مَعْنَا أَقْوَى مِنْ اسْتِنْبَاطِ حُكْمٍ وَاحِدٍ اسْتِخْرَاجِ مَعْنَا. Bak çok manalar bir yere, bir göle toplanır, bu daha akvadır. Yakul Doktor Muhammed el-Yubi fi beyani tarikatil Kur'anil Kerim fi makasid-i şeria ve takririha. Bunu da okuyalım inşallah yeterlidir. İradun nususul kesire havle ma'na muayyen. Bak çok naslar bir manadan bahsediyor. Ve tenevvu uslubiya minel emri bi ile nehi an dıddihi, emir veriyor, nehi ediyor. İlâ medhi failihi ve zemmi tarikihi ve daril emsali lehu vel kısas ve zikru ma yeterettebe mines sevabi ev ma yuhalif muhalefet minel ikabi. Yaparsanız sevap alırsınız, muhalefet ederseniz ikab alırsınız. Bu kadar nusus-i kesire hepsi bir yere akması. Kullu hazihil esalib yentazimu minha ma'na kulli mefhum müşterek. Genel bir mefhum müşterek meydana gelir. Huve maksudu şari'. İşte makam şeria o. O mefhum kulli. Ve izâ kânen nâsu kad ahazu min vakâi'a muhtelife ve hikâyâtin müteaddide. Değişik vakıalerde, değişik hikayelerde insanlar almış kereme Hatim-i Tai. Hatim-i Tai'nin ne kadar cömert olduğunu ama değişik değişik rivayetlerden Ma'ennehu lem yahsulul kat'u bi kesir minha, çok rivayetlerde sahih değildir. Bel rubbema yesbutul kesir minha femin babi evla en ye'khuzû min içtimâ edilletil Kur'aniyetil kâti'a ala ma'na ennehu maksudü şâri'. İyi dinleyin. Bak burada bir misal verdi. Hatem-i Tay nice rivayetler demiş cömerttir. Bazıları sahih olmasa da cömertliği çıktı. Çok illetler vardır ki çok naslar bir noktada toplanır. Demek bu mekasidi şeriaymış değerli kardeşler. İnşallah anlaşılıyor. Mesela a'zamu mekasidi şeria ibadetullahi vahdehu teala. Mesela tüm şeriatın mekasıdın en azamı tek Allah'a kulluk yapmaktır. Ne diyor Allah? Necidu hadel ma'na kurrire bi esalibe muhtelife. Çok Kur'an'da değişik üsluplarla ifade edilmiş. Feca'el emru bihi fi kavli teala ve'budullah ve la tuşriku bi şey'en. Bu ayet ne diyor? Allah'a kulluk edin, ibadet edin. Özellikle ona şirk zerre kadar koşmayın. Ya eyyühen nasu ubudu rabbekum. Ey insanlar, Allah'a kulluk edin. Belillâhe fa'bud. Sırf Allah'a kulluk edin. İla ayatın kesireyi görüyor musunuz? Ama değişik üsluplarla olmuş. Ve câe nehyü an dıddihi. Bak zıddına da görebilirsin. Kul teâlev etlu ma harrama rabbukum aleykum ella tuşriku bihi şey'en. Bak tam nehy yani zıdd. Şirki koşmayın. Bak ibadetin zıddı. Şirki koşmayın demek ibadet edin. Câe medhu ibadihil muttakin. Allah bazı ayetlerde muttaki ibadetleri da övüyor. Kavli Teala ve ibadur rahmanillezine yemşûne alel ardı hevnen. Muttaki insanlar çok değerlidir. Yürürken dahi hevnen yürür. Câe beyanu akibeti şirkil muddadi lil ibade. İnnehu men yüşrik billah fekad harramallahu aleyhil cenne ve ma'vahu'n nar ve ma lizzâlimîne min ensar. Bu ayette diyor ki akibetü şirk, ya şirk koşarsanız ne olur? Allah onu cennetten mahrum eder. Nauzubillah cehenneme gider. Değişik değişik üsluplar. Fakat hepsi bir noktaya varır. Ne? Allah'a kulluk. Darabe lehu meselen seyyi'en. Mesela men yüşrik billah fekennema harra mines sema fetahtafuhu tayr ev tehvi bihi'r rihu fi mekanin sahih. Şirk koşanlar Allah sanki kuş onları yukarıya götürmüş, bir çölde bir çöle atmış, ne yaptığını bilmez, böyle bir darbul meselde de bulunuyor. Tevaadel müşrikin. Allah müşrikleri tehdit ediyor. Veylun lil müşrikin diyor, öyle değil.
Bir de ne yapmış değerli kardeşim? Ve esna alel muvahhidin ve ala rasul enbiya zekere İbrahim ayat kesire evhayna ileyke en ittabi' millete İbrahim hanife ve ma kana minel müşrikin. Şimdi sen bunlardan ne anlıyorsun değerli kardeşim? Sen bu tahlilleri, bu değişik usluplar dahilinde kat'iyyü dilalet, kat'iyyü subut içinde ve bu umum içinde değişik bir noktaya varırsınız. Nedir? Kulluk yapmaya mecbursunuz. En azam maksat bu olduğunu, bakın makasidu şerianın en azamı ibadetullahi vahdehu, sırf Allah'a kulluktur. Bu da değişik Kur'an naslarında, değişik Resulullah'ın tahlillerinde, tefsirlerinde görebilirsiniz. Demek ibadetullah, sırf Allah'a kulluk yapmak, Allah'a başını eğmek, Allah'ın mülkünde, Allah'ın dediğini, Allah'ın egemenliğine itaat etmek, teslim olmak, mekasid-i şerianın en büyüğüdür. Bu da tüm naslar bir noktaya seni getirdi. Böylece bir mekasid-i şeria daha eline geçmiştir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.